Şimdi arkadaşlar size ne kadar özgür olduğumuzu tarif etmek istiyorum. Şimdi bir soru soracağım. Ben şu hareketi yapmakta özgür müyüm?
Evet.
Özgür müyüm bu hareketi yapmakta?
Özgürsünüz.
Bu tarafa yapmakta özgür müyüm?
Evet.
Her tarafa yapabilirim değil mi? Peki bu hareketi burada yapmakta özgür müyüm?
Hayır.
Neden? Çünkü başkasının özgürlüğünü kısıtlamış olurum değil mi? Kimin kafasına vuruyormuş gibi yapayım?
Bana ben.
Sen şöyle, evet. Bak şimdi. Burada yapabilir miyim bu hareketi? Böyle yaparsam tın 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 bu kafa gider gelir burada. Olmaz değil mi? Burada benim özgürlüğüm kısıtlanmış olur. Arkadaşlar sosyal medyada insanların önünde klavye olduğu zaman takır takır oh istediğimi yazarım. Kimse ne, zaten beni ne görüyor ne biliyor diye düşünüyorlar. Halbuki bir Müslüman hiç kimse olmasa bile, hiçbir kamera olmasa bile onu Allah'ının gördüğünü bilir. Bu düşüncedeki bir insan da kolay kolay hata işleyemez. E ne oldu şimdi? Adamın yüzüne söyleyemeyeceğin şeyleri klavye başında yazıyorsan bu delikanlılığa sığar mı?
Hayır.
Sığar mı?
Hayır.
O zaman yazmayız, değil mi?